Bismillahirrahmanirrahim. Zalim Siyonistlerin Gazze'li kardeşlerimize yaptıkları zulme alenen desteğini açıklayan bütün firmalara karşı dünya genelinde bir boykot uygulanıyor. Bir müminin bu konudaki hassasiyeti nasıl olmalı? Evvela şunu ifade edeyim ki, kelime-i şehadet getirerek İslam dairesine giren bir müminin bu dairenin dışında kalan her şeyden elbette uzak durması icap eder. Mesela Rabbimiz neleri yiyip içebileceğimiz hususunda ölçüler koymuş, giyim hususunda sınırlarımız var. Gözlerin bakışına konulmuş edep kaideleri var. Konuşurken dahi riayet edilmesi gereken hassasiyetler var. Hatta bir müminin daima sadıklarla beraber olması ve zalimlerden de uzak durması emredilmiş. Tevbe suresi 119, En'am suresi 68. ayeti kerimelerde. Dolayısıyla boykot takva şuuruna sahip olan her Müslümanın hayatında tabi olarak bulunması gereken bir hassasiyet. Zira ilahi hudutlar ve şer'i sınırlar daima korunacak. Hubbi fillah ve buğzi fillah, yani Allah için sevip yine Allah için buğz etmek müminin hayat düsturu olacak. Yine Müslümanın hayatında şeytana ve nefse karşı daima bir boykot şuuru olacak. Şeytanlaşmış insanlara karşı da boykot ve protesto halinde olacak müminin. Bugün ise din kardeşimize zulümde sınır tanımayan, sinelerinde kalp yerine rezil ve mülevves bir et parçası taşıdıklarını her geçen gün daha da ifşa eden Siyonist Yahudilerin ürünlerine boykot uygulamak çok daha ehemmiyetli bir hal almıştır. Günümüzde yaşanan vahşet, soykırım ve zulümler Siyonist Yahudilerin nasıl da zalim bir toplum olduğunu açıkça ortaya koydu. Fakat bir taraftan da bu hadiseler yiyecek içecekten giyim kuşama, temizlik maddelerinden teknolojik ürünlere kadar iğneden ipliğe pek çok hususta gayrimüslimlere nasıl da bağımlı hale gelmiş olduğumuzu meydana çıkardı. Halbuki mümin kendisine dayatılan yabancı menşei ürünlere karşı bugünkü gibi bir vahşet ve katliam mevzu bahis olmasa bile ömrü boyunca bir boykot titizliğine sahip olmalı. Bunu sadece birkaç günlük ve gelip geçici bir kızgınlıkla değil, akıl ve gönül sağlığını korumak, İslam ve vatan düşmanlarına destek olmamak için daimi şekilde yapmalı. Hatta bunu bir hayat tarzı haline getirmeli. Bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, sade yaşamak imandandır. Ebu Davud Tereccül 1 hadis-i şerifinde. Nitekim ashab-ı kiram sadece zayıf ve fakir oldukları dönemlerde değil, ülkeler fethedilip geniş maddi imkanlara kavuştukları dönemlerde de zahidane yaşayışlarını terk etmemiş, mütevazi bir hayat sürmeye devam etmişlerdir.
Unutmayalım ki zulmün sonu zevaldir. Vicdan sahibi gönüller zulümlerin ilahi yardımla hemen bitmesini, zalimin bir an evvel kahrolmasını ve mazlumun da tez zamanda huzura kavuşmasını arzu ediyor. Fakat tarihe baktığımız zaman da görüyoruz ki alemlere rahmet olarak gönderilen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de müşriklerin nice zulümlerine maruz kaldı. Nice haksızlıklarına uğradı fakat sabretti. Söylemesi dile kolay ama tam 13 sene boyunca Mekke'de müşriklerin ağır eza ve cefalarına katlandı. Sayısız musibet ve felaketle karşılaştı. Efendimizin rahle-i tedrisinde yetişen ashab-ı kiram da öyle. Bir misal olması kabilinden zikredelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafeti döneminde ilk Müslümanlardan olan Habbab bin Eret radıyallahu anh'a Allah yolunda çektiğin işkenceleri bize biraz anlatır mısın demişti. Bunun üzerine Hazreti Habbab, ey müminlerin emiri, sırtıma bak dedi. Onun sırtına baktım. Hazreti Ömer, ömrümde böylesine harap edilmiş bir insan sırtı hiç görmemiştim diyerek hayretler içinde kaldı. Habbab radıyallahu anh şöyle devam etti. Kafirler ateş yakarlar ve beni elbisesiz olarak üzerine yatırırlardı. Ateş ancak sırtımdan eriyen yağlarla sönerdi. İbni Esir, Üstül Gabe, Kahire hadis-i şeriflerinde. Müşrikler ateşte kızdırdıkları taşları Hazreti Habbab'ın sırtına yapıştırırlar ve işkencenin şiddetinden mübarek sahabinin etleri dökülürdü. Buna rağmen yine de kafirlerin istedikleri sözleri söylemezdi. İbni Esir, Üsdül Gabe. Zira imanın lütfettiği vuslat heyecanı ve şehadet iştiyakı bütün dünyevi ızdırapları bertaraf ediyordu. Habbab bin Eret radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir gün Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Kabe'nin gölgesindeyken yanına varıp kendisine müşriklerden gördüğümüz işkenceleri şikayet tarzında anlattık. Ardından da bu işkencelerden kurtulmamız için Allah'tan yardım dilemesini talep ettik. O da bize şöyle buyurdu. Sizden evvelki nesiller arasında yakalanıp bir çukura konan, sonra testereyle baştan aşağı ikiye bölünen ve demir taraklarla etleri tırnaklanan fakat yine de dininden dönmeyen müminler olmuştur. Allah'a andolsun ki bu dini tamamlayacak, hakim kılacaktır. O derecede ki bir kişi Allah'tan ve koyunlarına kurt saldırmasından başka bir korku duymaksızın Sana'dan Hadramut'a kadar emniyet içinde gelip gelebileceklerdir. Ne var ki siz sabırsızlanıyorsunuz. Buhari Menakıbul Ensar, Menakıb İkrah, Ebu Davud Cihat adı şeriflerinde.
İlk Müslümanlardan daha niceleri böyle çile ve ızdıraplar içinde idi. Akla hayale gelmedik işkencelere maruz kalıyorlardı. Müşrikler onları ayaklarından zincirle bağlayıp elbisesiz bir halde sürükleyerek sıcağın en şiddetli olduğu saatlerde çöle çıkarıyorlar, üzerlerine büyük kaya parçaları koyuyorlar. Şuurlarını kaybedip ne söylediklerini bilmez hale getirinceye kadar onlara işkencenin her türlüsünü tatbik ediyorlardı. Boğazlarını sıkıyor ve öldürdükleri zannedilince kadar bırakıyorlardı. İbn-i Mace, Mukaddime, Ahmet hadis-i şerifleri. Ashab-ı kiram işte bu tahammül ötesi işkence ve zulümler altında dahi imanlarını korudular. Bu ilahi nimetin bizlere kadar ulaşması için malları ve canları pahasına gayret sarf ettiler. Onlar İslam nimetinin azametini gerçek manada idrak halinde idiler. Böylece her iki dünyada izzetin kapısını aralamasını bildiler. Fani ömürleri, ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır bir takva ile korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Ali İmran Suresi 102. ayeti kerimesinde. <clears throat> Emri ilahisi muhtevasında nihayet buldu. Böylece gerçek ve ebedi saadete nail oldular. Bugün mazlum Gazze'de bu gerçeği müşahede ediyoruz. İmanın gönlü nasıl yüksek bir ufka taşıdığını göstermesi bakımından Gazze'de yaşanan ve şu hadise ne kadar ibretli. Bir muhabir evi yıkılmış, maddi bakımdan her şeyini kaybetmiş Filistinli kardeşimize şöyle soruyor. Buğday yok, un yok, benzin yok, gaz yok, neredeyse hiçbir şeyiniz yok. Nasıl yaşayabiliyorsunuz? Bütün bu zor şartlara rağmen hayatınızı nasıl devam ettirebiliyorsunuz? Cevaptaki tevekkül ve teslimiyet ne kadar da muazzam. Rabbimiz var, Allah var, rızkı veren O, hiçbir problem yok. İstedikleri kadar bomba atsınlar, vursunlar, yıksınlar. Bizden ölenler zaten şehit olacak. Allah onlara rahmet eylesin. Ölmeyip yaşayanlar da bu yola devam edecek. Hayatta kalanlar çıktığımız bu yolu tamamlayacak. Onlar zalim düşmanlar zelil olacak, biz ise baki kalacağız. Son olarak şu hadiseyi nakletmek isterim. Bedir gazvesi İslam ve imanın bir nevi varoluş mücadelesi mahiyetinde bir savaştı. Müminlerin zaferiyle neticelendi. Müslümanlardan 14 kişi şehit oldu. Buna mukabil Ebu Cehil de dahil olmak üzere 70 müşrik öldürüldü. 70 kadar da esir alındı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zırhı üzerinde olduğu halde şu ayeti okuyarak çadırından çıkıyordu.
O topluluk yakında hezimete uğrayacak ve arkalarını dönüp kaçacaklar. El-Kamer suresi 45. ayet. Bunu gören Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyor. Bu ayet Mekke'de nazil olduğu zaman kendi kendime acaba hangi cemaat bozguna uğratılacak, kime galebe çalınacak demiştim. Bedir günü gelip de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayeti okuduğunu duyunca hezimete uğrayacağı bildirilen topluluğun Kureyş müşrikleri olduğunu anladım. Ayetin tefsirini o gün öğrendim. İbn Sa'd, İbn Kesir El-Bidaye hadis-i şeriflerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bugün Filistin'de yapılan mücadeleye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir işareti vardır. Taberani'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. İslam'ın başı peygamberlik ve rahmettir. Ardından hilafet ve rahmet olur. Ardından saltanat ve rahmete dönüşür. Akabinde emirlik ve rahmet olur. Sonrasında İslam'a merkeplerin birbirini ısırması gibi saldırırlar. İşte o vakit cihada yönelin. O vakit en hayırlı cihadınız sınırlarda nöbet tutmaktır. Sınır nöbeti rıbat tutacağınız en faziletli yer de Askalan'dır. Taberani El-Mücemül Kebir hadis-i şeriflerinde. Bizler ne kadar Filistin'in şehirlerinden biri olan Askalan'da olmasak da oradaki din kardeşlerimize Cenab-ı Hakk'ın güç kuvvet vermesi için dua edelim. Elimizden gelen maddi manevi hiçbir yardımı esirgemeyelim. Zira bu hassasiyet hepimiz için bir farizadır, din kardeşliği vazifesidir. Rabbimiz en kısa zamanda zalim ve gaddar Siyonistleri hezimete uğratsın. Filistinli kardeşlerimize sabır, sebat, direnme ve dayanma gücü ihsan eylesin. Din kardeşlerimizi zalimler güruhuna karşı mansur ve muzaffer kılsın. Amin.